Selam arkadaşlar, bugün yepyeni video karşınızdayım. Bugün videosu baştan da gördüğünüz gibi yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanalıma unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu video üstten tam dört yüz elli like bekliyorum. Eğer dört yüz elli like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi bildiğiniz gibi ben eskiden size yeni oyun videoları çekiyordum. İşte yeni bulduğum oyunların videosunu çekip size gösteriyordum. Bayağı bir süre buna ara vermiştim ama yeniden başlıyorum. Şu an önümüzde duran oyunun ismi Modifiyeli Şahin Park Etme ve Drift oyunu. Güzel bir oyuna benziyordu. Ben de indirdim, denemek istiyorum. Oyunun Car Parking'de çok fazla e, böyle aynı tarafları var. Bunları bugün sizlerle birlikte göstereceğim. Şimdi ilk önce oyunun ana menüsü size başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi oyun ana menüsü böyle bir ana menü.
Allah Allah.
Baştan şunu söylemek istiyorum. Oyunda aşırı derecede reklam var. Yani çok fazla reklam giriyor. Onun için videoyu çok fazla kesmek zorunda kalacağım. Hemen anlatmaya başlıyorum. Şurada ilk önce bir tane çıkış şeyimiz var. Buna bastığınızda oyundan çıkıyorsunuz. Burada oyunun yapımcılarının YouTube kanalı, Facebook hesabı, Instagram hesabı ve burada yaptıkları başka oyunlar var. Onun yanında ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmı bana ciddi anlamda çok yetersiz geldi. Yani neredeyse hiçbir şey yok. Grafik ayarı yok. Ses ayarları doğru düzgün yok. Onun için bunu çok beğenmedim açıkçası. Onun yanında gördüğünüz gibi garaj var. Oyunda sadece Tofaş var. Zaten gördüğünüz gibi burada sadece Tofaş'ın modifiyeleri var. Yani aslında zaten oyunun yapım, yapım amacı Tofaş. Onun yanında da oyuna başlama seçeneği var. Şimdi ben size garajdan bahsetmek istiyorum, yani modifiyelerden. Burada renk değiştirebiliyorsunuz, jantları değiştirebiliyorsunuz, rüzgarlık takabiliyorsunuz ve bayağı fazla modifiye seçeneği var gördüğünüz gibi. Hani çoğu oyundan daha fazla modifiye seçeneği var. Adamlar arabanın direksiyonuna kadar düşünmüş yani. Burada gördüğünüz gibi arabayı geliştirebiliyorsunuz. Burada arabanın iç tarafını değiştirebiliyorsunuz. Ne bileyim dıştaki her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Arabanın üstünde gördüğünüz gibi bagaj bile takabiliyorsunuz. Ya tabi bunlar paralı şeyler. Bende o kadar para yok. Gördüğünüz gibi yirmi bin oyun parası şunlar. Yani aşırı derecede pahalı.
Pompa.
Onun yanında gördüğünüz gibi sis farları falan var. Farlar var. Şu sis farlarını hiç görmedim yalnız. Bakayım. Ha, burada renklerini falan ayarlayabiliyoruz herhalde. Aa, ben aslında şunu takabilirim ha. Takıyorum abi direktmen. Korna var, şoför var. Bu arada şoförü size göstermek istiyorum. Yani şoför bildiğin Car Parking'den aynı. Gördüğünüz gibi grafik kalitesine kadar her şey aynı. Hemen başlamak istiyorum. Şu ilk baştaki karakter zaten Car Parking'de var. İkincisi yok. Üçüncüsü yok. Gördüğünüz gibi dördüncü karakterin aynısı Car Parking'de var. Şu beşinci olan da yok. Altıncı yani şuradaki yetmiş dört binlik kadın da aynısı Car Parking'de var. Şuradakinin de aynısı var. Ve gördüğünüz gibi sondaki karakter aynısı Car Parking'de var. Yani karakter bakımından bildiğiniz Car Parking bu. Gerçi oyunun yapımcısını bilmiyorum. Gerçi oyunun yapımcısı belki Car Parking'de aynı yapımcı olabilir, bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben yapımcısına çok fazla dikkat çekmedim ama belki aynı yapımcı olabilir, bilmiyorum. Arabanın altına neon falan koyabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tavanı falan yapabiliyorsunuz. Havalandırma ekleyebiliyorsunuz. Kamber ekleyebiliyorsunuz. Abi bir dakika, şu kamberi hiç merak şey yapmadım. Abi baksanıza bayağı güzel bir şekilde kamber ekleyebiliyorsunuz. Tabi ben bugün eklemeyeceğim çünkü bugün haritaları size göstereceğim. Oyunda bayağı fazla harita var. Hani ciddi anlamda beklemeyeceğiniz kadar çok fazla harita var. Siz de şaşıracaksınız büyük ihtimalle. Son kez şu jantları göstermek istiyorum. Ondan sonra da direkt oyuna geçeceğim. Yani jantların aynısı Car Parking'de var gördüğünüz gibi. Hatta aynısı. Direkt ben kopyala yapıştır. Birkaç tanesi farklı ama bak ona bir şey demeyeceğim. Şu mesela, şu jant mesela Car Parking yok. Keşke olsa. Çok güzel bir jant ama maalesef yok. Evet, ana menüyü anlattığıma göre şimdi fazla uzatmadan haritaları göstermek istiyorum size. Şuradaki oyna düğmesi tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi karşımıza bayağı fazla harita geliyor. Şimdi bunları hepsini size anlatmaya başlayacağım. Burada gördüğünüz gibi serbest sürüş seçeneğimiz var. Burada akrobasi seçeneklerimiz var. Yarışlar falan filan var. Yani gördüğünüz gibi çok fazla harita seçeneğimiz var. Harita konusunda bu oyunu gerçekten çok başarılı buldum. Çok fazla harita seçeneği var. Gerçek anlamda her şey çok güzel.
Dayı ne diyorsun koyayım?
Şimdi ben bugün offroad yapmak istiyorum açıkçası. Şöyle bakayım offroad haritası var mı yok mu diye bir tane görmüştüm gerçi. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane offroad haritası var. Bunlar kilitli ama şöyle göstereyim. Burada reklam izleyerek bunu bedava açabiliyorsunuz. Ben zaten bugün reklam izleyerek açacağım bunları. Şimdi fazladan offroad haritamıza geçelim. Siz dostlar like atıp kanala bunu unutmayın. Oyunu isterseniz indirebilirsiniz. Oyun bence güzel bir oyun. Tabi birazdan şimdi haritaya girdikten sonra da tekrardan yorumumu yapacağım sizlerle birlikte. Like atıp kanala bunu unutmayın. on üç bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Hemen oyun içine geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haritaya geçtim. Haritada şunu fark ettim. Petrolhead'in aynısı gördüğünüz gibi. Yani harita bakımından bildiğiniz Petrolhead. Her oyunun güzel yanlarını almış ve on numara oyun olmuş bence. Şimdi ben size Tofaş'ımızın özelliklerini gösteriyorum. Birinci olarak şurada gördüğünüz süspansiyon ayarlarımız var. Oyunun içinde arabamızın süspansiyonunu ayarlayabiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik. Hani ciddi anlamda bayağı oyunda olması gereken ve harbiden çok klas gözüken bir özellik. Onun yanında gördüğünüz gibi altta böyle çok özellik var ama bence bunu ana menüde koymaları çok kötü olmuş. Hani oyun içinde olmasa, şurada gördüğünüz gibi ayarlar kısmı olsa mesela burada olsa daha güzel olabilirdi. Şurada kornamız var. Cam silme özelliğimiz var. Gördüğünüz gibi bildiğiniz araba camını siliyor. Altta egzoz seçeneğimiz var. Farlar var gördüğünüz gibi. Sis farlarını falan filan açabiliyoruz. Onun yanında burada bir şey var. Şimdi egzozun sesini açtım. Biraz buradan böyle bir birkaç bir şey sürmek istiyorum açıkçası. Arabamızı nasıl çalıştıracağız diye sorarsanız şuradan gördüğünüz gibi vitesimizi ayarlayıp çalıştırabiliyoruz. Ben arabayı beşinci vitese süreceğim. Şöyle arabanın grafik ayarlarını yani içinde göstereyim size. İçi çok güzel ama şunu fark ettim. Gördüğünüz gibi içindeyken hareket ettiremiyoruz. Bu kötü olmuş yani sağa sola bakma özelliği olsa belki daha güzel olabilirdi. Şimdi abi yavaştan şöyle kalkıp gidelim. Araba güzel ya, harbi diyorum. Oyunu ben beğendim açıkçası. Aa, para lan. Aa, bunu ilk kez görüyorum ha. Bakayım ne kadar verecek. yedi bin beş yüz oyun parası verdi. Çok iyi be. Şöyle vitesimizi R'ye takalım abi. Şuradan vitesimizi beş alabilir miyiz? Hadi abi. Evet, aldık. Şöyle yavaştan gidelim. Harita gerçekten zorlu bir haritaymış. Ama ilk kez görüyorum yani oyun içinde para vermiş. Gerçekten güzel bir özellik bu da. Şöyle dikkatli bir şekilde gidersek. Aa, şurada bir tane daha para var. Hadi aslanım. Bas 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 bas. Evet, gördüğünüz gibi buradan yedi bin beş yüz oyun paramızı aldık. Hadi aslanım. Hadi be aslan. Hadi nerede o para? Aa, şuradaymış. Abi oraya para mı konulur? Allah'ını seviyorsanız ya. Şu suyun içine girmek istiyorum. Suyun grafikleri nasıl? Abi işte bu çok kötü ya. Harbi diyorum, berbat bir özellik. Şuradaki vitesi özel otomatik yapmamaları çok kötü olmuş. Evet abi, biz burada kaldık galiba yani. Çıkamıyorum bir türlü. Şöyle biraz daha denemeye çalışıyorum ama olmuyor maalesef. Abi bu özellik çok kötü ya. Bak mesela burada kaldım, şimdi ben nasıl çıkacağım? Bunu kimse düşünmemiş, çok kötü olmuş bu.
Two thousand years later.
Abi yok ya, harbi diyorum kaldım burada ya. Evet arkadaşlar, harita değiştim çünkü daha deminki haritada bir türlü çıkamadım. Sabahtan beri uğraştım ama maalesef kaldım orada. Ben de en sonunda yeni bir harita buldum gördüğünüz gibi. Bu harita bir tık daha güzel gibi. Şimdi abi süspansiyonu basığa veriyorum, gördüğünüz gibi en basıkta böyle gitmeye çalışacağım. Araba cidden şu anlık güzel gözüküyor. Birinci vitesi aldım. Şöyle yavaştan bir gidelim. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Oyunun grafik kalitesi pek hoşuma gitmedi. Keşke bir tık daha güzel olsa daha hoş olabilirdi. Evet, şu an gördüğünüz gibi ikinci viteste, üçüncü viteste pek bir hız farkı olmuyor. dörtte, beşte. Aa bak şimdi bir tık hızlandı gibi. Abi araba drift atmıyor ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Şöyle arabanın içinden sürelim ya. Arabanın içi güzel bu arada. Yani oyun hakkında yorumum şöyle açıkçası. Oyun güzel bir oyun. Şimdi kötü diyemem ama bayağı bir eksiği var. Hani tamamlanması gereken çok fazla eksikleri var. Mesela birincisi araba drift atmıyor. Bu çok kötü bir özellik. Gördüğünüz gibi dönmüyor, drift atmıyor. Bunları düzeltmeleri lazım. İkinci olarak haritalarda bug'lar var. Yani bildiğiniz girdikten sonra çıkamadığınız yerler oluyor. Onlar hiç hoşuma gitmedi. Onları düzeltseler ve birkaç bir şey daha yapsalar oyun gerçekten güzel olur bence. Evet abi şöyle şu şeyi de açtım. Neydi bunun adı ya? Egzozu da açtım abi. Egzozun sesi çok güzel. Hoşuma gitti yani. Abi bak mesela R'ye taktım, araba geri gitmiyor yani. O kadar kötü. Hız göstergesi çalışıyor bak, ona bir şey diyemem. Hız, hız göstergesi güzel çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi otuz kilometre gibi bir hızda gidiyoruz. Şuradaki parayı alabilir miyiz? Vallahi aldık. Yani ben bu oyuna on üzerinden dört veririm en fazla. Şunları kapattığımızda hız farkı oluyor mu abi? Bakıyorum ve hiçbir hız farkı olmadı gibi. Halen kırk kilometre hızla gidiyoruz. Parayı al. Oy. Dur. Dur dur dur. Drift atabilir miyiz? Aa attık lan. Vallahi attık. Az bir şey de olsa attık gibi. Abi drift atmak çok zor ya. Abi araba dönmüyor ki. Nasıl atayım ben bunları drift? Aa, atıyoruz şu anda galiba. Şu an galiba attık. Ne oluyor lan? Aa durduğumuz yerde drift atıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle duruyorum ve ga- garip bir şekilde, inanılmaz bir şekilde drift atıyorum. Çok ilginç. Merak ettim şu yazı nereye kadar gidecek? Hani şu an inanılmaz drift yazıyor. Bakalım iki binden sonra ne olacak?
Much, much, much later.
Çılgın drift bak mesela şu anda çılgın drift yazısı geldi. Bakalım abi devamlı ne olacak? Ciddi anlamda merak ediyorum. Hani acaba nereye kadar gidecek bu? Evet halen drift'e devam ediyorum. Şu an bize puan veriyor, point. Acaba bir puan kaç oyun parası? Bak onu merak ettim. Ya da bu para ediyor mu acaba? Onu da merak ettim. Eğer para ediyorsa şu an oyunun bug'unu buldum abi gördüğünüz gibi. Böyle bir yere yaslanın, gaza basın, full paso para kasın. Yani öyle bir şey oldu galiba. Evet sanırım maksimum çılgın driftte kaldı, yani daha ilerlemiyor. Ben de sıkıldım, şöyle bıraktım abi drifti. Acaba para geldi mi gelmedi mi onu merak ettim. Gelmişse çok güzel, gelmemişse çok kötü. Bas gaza, bas bas bas. Araba şu an ilerlemiyor yani, o kadar kötü. Oy bak şu an drift atıyorum gibi, yani gibi drift atıyorum. Hani tam drift atılmıyor ama abi sürüş kontrolleri çok kötüymüş. Onu hiç beğenmedim. Bunu acilen düzeltmeleri lazım. Oyun ya oyun amacı güzel bence. Hani sadece Tofaş severlere özel bir oyun bence gerçekten güzel. Da eksiği çok yani. Hani sürüş kontrolleri kötü, drift kontrolleri inanılmaz kötü. Bunlar düzeltilse harbi diyorum oynanabilecek bir oyun. Gördüğünüz gibi altmış bin oyun parası biriktirdik abi. Harbi diyorum helal olsun. Şimdi birkaç modifiye yapmak istiyorum. Bu kadar para biriktirdiğimize göre. Şöyle güzel bir spoiler tak. O abi çok büyük, bir dakika. Güzel bir spoiler takacağım. Bu da çok büyük abi. Yok mu ya şöyle güzel. Aa şu güzelmiş ha. Şu hoşuma gitti bir tık. Yani o kadar abartılı gitmedi ama güzel gibi. Onun dışında bakayım nasıl spoiler var. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok fazla seçenek var ha. Şu güzel gibi ya.
Ben bunu yapıştırdım abi. Şimdi birkaç bir şey daha almak istiyorum. Bakalım mesela süspansiyon. Ha bunlar zaten yük şöyle yükseltelim. Yo, basık yapalım abi. Dur dur dur. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Abi oyunda çok fazla reklam var ya. Her dakika bir reklam görüyor. Çok uyuz bir şey ya. Arabanın koltuğuna bakalım bir dakika. Koltuklar dıştan gözüküyor mu? Abi dur dur dur. Şöyle mesela bir bak mesela bunun rengi güzelmiş. Şöyle güzel koltuklar yok mu ya? Şu nasıl? Oy çok güzel, ben bunu aldım. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu tam dört yüz elli like bekliyorum. Her dört yüz elli like gelirse videonun devamı gelecek ve on üç bin abone hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Çok mu komik?